Şimdi Ali Haydar Ustam, kolay gelsin.
Evet abi, evet abi hoş geldiniz.
Tezgah bu herhalde.
Evet abi, tezgahı bu, tezgahımız budur.
Hey maşallah. Peki bu ne oluyor şimdi?
Bu gırtlak. Evet.
Gırtlak olarak. Vallahi bize tek şiş ondan da atsan olur mu gırtlaktan?
Yürek var, dalak var, gırtlak var. Atarız, atarız, olur, olur. Tabii, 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 tabii.
Merak ettim tadını. İlk kez. O zaman bir alıp gidelim tezgaha doğru.
Evet.
Şimdi kaç yıllık abi burası?
Bura bin dokuz yüz altmış sekizden beri babam başlamış, biz de devam edip gidiyoruz.
Hey maşallah.
Aynen.
Şimdi biraz da sistemi anlatır mısın ustam sen?
Evet, anlatalım, anlatalım.
Bura neden beşte açılıyor, neden dokuz buçukta kapanıyor?
Valla beşten işte önce, önceleri bu babam akşama kadar çalışırdı da sonradan işte bir düzen tuttu kendi kendine. Sabah müşterisi daha çok olmaya başladı. Ciğer sıcakta fazla şey olmuyor, talep olmuyor. Sabahları iyi olur, iyi oluyor.
Şimdi millet şunu soracak.
Evet.
Memlekette ciğer mi yok? Niye daha fazla durmuyor dükkanda?
Evet. İşte günlük günlük kesim olur, taze kesim olur. Biz başkasıyla uğraşmazdık yani. Erkek koyun ciğeri olur, dişi olmaz.
Ya az önce bir şey dedin sen.
Evet. Biz yok, günlük kesim, taze kesim olmazsa biz açmayız.
Bizde iyi ciğer olmasa dükkanı da açmayız.
Kovalamazdık yani, günümüzü kovalamazdık. Bugün yoksa bugün de kapalı.
Zaten normalde de beş gün açıksın değil mi?
Evet. Evet, evet. Pazar pazartesi kapalıyız. Beş gün çalışırız. Sabah beş, sabah dokuz, dokuz buçuk arası çalışıyoruz. Bu kadar.
Vallahi en güzel ustam.
Evet.
Peki
Mühim olan, mühim olan memnuniyet yani. Başka bir şey değil.
biz